Yani bir çiftçi bir sonraki nesle çiftliğini devredebilecek mi? Üretimin devamı gelebilecek mi? Müthiş bir sektör, gençler için çok heyecan verici bir sektör, şehrin keşmekeşinden uzak bir sektör ama aynı zamanda yani yüksek hayat kalitesi olan bir sektör. Süt fiyatının en düşük olduğu ülkelerde, Türkiye şu anda bu, hala kar eden işletmeler varken dünyadaki en yüksek süt fiyatı olan ülkelerde hala zarar eden süt çiftçileri vardır.
Sencer Bey, Feyz Çiftliği siz olmadan devamlılığını sürdürebilir mi? Ve çiftliklerde kurumsallaşmak bu ekonomik ortamda mümkün mü? Bonus sorusu, bir çiftlik tarımsal üretim olmadan varlığını sürdürebilir mi?
Kısaca şöyle özetleyeyim. Türk tarımının geleceği ne olacak sorusu sorduğunuz soru. Yani bir çiftçi bir sonraki nesle çiftliğini devredebilecek mi? Üretimin devamı gelebilecek mi? Tabii ki evet. Ama bütün dünyada çok ciddi bir dönüşüm var. Burada bir yapay zeka, yani teknoloji kullanımı diyelim. Bilgi teknolojileri ve aynı zamanda makinede de robotlaşma ve mekanizasyondaki otomasyonlar da had safhada artık işte robotlarla vesaireyle. Evet, bir sonraki nesle üretim devredilebilir. Hayatta kalmayı başarabilirsek iktisadi olarak. Müthiş bir sektör. Gençler için çok heyecan verici bir sektör. Şehrin keşmekeşinden uzak bir sektör. Ama aynı zamanda yani yüksek hayat kalitesi olan bir sektör. Çok şehire uzak değilseniz veya ilçelere çok uzak değilseniz hafta sonları veya hafta içinde de ilçeye gidip tatmin olabilmeniz mümkün kılan bir sektör. Ama öteki yandan da çok rekabetçi olmanız lazım, çok verimli olmanız lazım ve kural bazlı bir üretim modelinizin olması lazım. Yani benim dedem 35 kilo 3.15 gübre atıyordu mısıra, o yüzden ben de 3.15'e 35 kilo atıyorum diye giderseniz bu işte muvaffak olma şansınız yok. Veya benim anneannem inekleri elle sağıyordu, ben de kovanın içine elle sağacağım diye ısrar ederseniz muhtemelen işletmenizin ne devretmeniz ne de yönetebilmeniz çok mümkün değil. Ama yeni teknolojilerle siz yeni besleme teknikleri, bizim eğitim videolarımızda size bol bol detaylı bir şekilde, biraz da sıkıcı olmakla beraber ama işin özünde var, meraklısı için çok da sıkıcı değil. Bunları kale alırsanız üretiminizi verimli, karlı kılmanız mümkün. Şunu söylemek istiyorum. Dünyada süt fiyatının en düşük olduğu ülkelerde, Türkiye şu anda bu, hala kar eden işletmeler varken dünyadaki en yüksek süt fiyatı olan ülkelerde hala zarar eden süt çiftçileri vardır. Yani bu biraz bireylerle alakalı bir şeydir. Ben kural bazlı Kural bazlı bir işletmeden kastım da şu. Yani ne zaman bitkinize gübre vereceğinizi bilmek zorundasınız. Yaprak analizi yaparak, toprak analizi yaparak, hayvanınıza hangi yemi vereceğinizi bir kurala baz alarak, yani ne kadar protein, ne kadar lif, ne kadar nişasta vesaire gibilerinden. Bunu yaptığınız zaman evet, kurumsallaşmanız mümkün, ölçek büyütmeniz sadece mümkün değil, zaruri. Çin'de şu anda 100 bin inek günde 3 defa sağan işletmeler var. Biz hala ortalama aile ölçek büyüklüğünü 10-12 hayvandan bahsediyoruz Türkiye'de. Bu gelecek ve bu değişime ayak uyduranlar da gerçekten para kazanacaklar.